Dost ülke Libya basını, Suudi Arabistan'ın Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı KAAN'la ilgilendiği yönündeki iddiaları gündemine aldı. Suudi Arabistan neden Türk KAAN savaşçılarına ilgi duyuyor? Başlığıyla haber yayınlayan Libya basını, iddiaları görüşmelere yakın ve ismini gizli tutan 3 kaynağa dayandırdı. Suudilerin Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı KAAN'a olan ilgisi, dost ülke Libya'da da merak uyandırdı. Suudilerin KAAN'a olan ilgisini yakın markaga alan dost ülke basını, konuyu 3 gizli kaynağa dayandırarak haberleştirdi. Haberde çarpıcı açıklamalar yer aldı. Haberde, gizli 3 kaynağının Suudi Arabistan'ın Türk yapımı savaş uçağı satın almaya ilgi duyduğunu ifade edildi. Bu durumun Suudi Arabistan'ın savunma tedarik stratejisinde olası bir değişime işaret ettiğini öne süren Libya basını haberinde, isimlerinin açıklanmaması kaydıyla konuşan kaynaklar, Suudi yetkililerin, KAAN olarak da bilinen TFX, MMU savaş uçağı projesi hakkında Türk savunma sanayi temsilcileriyle ön görüşmelerde bulunduğunu söyledi, ifadelerine yer verdi. Uçak sayının kesin sayısını bağımsız olarak doğrulayamadığını belirten Libya basını, iki kaynağının 100 uçaklık potansiyel bir rakamdan bahsettiğini bildirdi. Görüşmelerin Suudi Arabistan'ın Amerika Birleşik Devletleri askeri donanımına alternatifler aramaya devam etmesiyle birlikte gerçekleştiğini yazan Libya basını, Suudilerin 2017'den beri Amerikan F-35 savaş uçaklarına ilgi gösterdiğini, ancak bir anlaşma sağlamada engellerle karşılaştığını aktardı. Haberde ismi gizli tutulan Körfez merkezli kıdemli bir savunma analistinin ifadelerine de yer verildi. İsmi açıklanmayan kaynağının, Suudi Arabistan savunma ortaklıklarını aktif olarak çeşitlendiriyor. Bu, hem pratik ihtiyaçları hem de bölgedeki daha geniş stratejik değişimleri yansıtıyor. Dediği belirtildi. İki taraftan da yorum gelmedi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin, TUSAŞ, Türkiye'nin bağımsız bir savunma sanayisi kurma çabalarının bir parçası olarak savaş uçağını geliştirildiğini hatırlatan Libya basını, TUSAŞ ve Suudi savunma yetkililerinin konu hakkında yorum yapmadığını açıkladı. Suudi Arabistan'ın savunma çalışmalarına değinen Libya basını haberin devamında, resmi Suudi hükümet belgelerine göre, potansiyel işbirliği, 2030 yılına kadar askeri teçhizat harcamalarının %50'sinin yerelleştirilmesini öngören Suudi Arabistan'ın Vizyon 2030 ekonomik dönüşüm planı ile örtüşüyor. Ayrı olarak, Suudi Arabistan İngiliz Otalyan Ajan Küresel Savaş Hava Programı'na, GCAP, katılmaya çalıştı. Diplomatik kaynaklara göre, Japon yetkililerin teknoloji transferi konusunda çekinceleri olması nedeniyle, bu talebin durumu belirsizliğini koruyor ifadelerini kullanıldı. Ayrıca Suudi Arabistan ile Türkiye'nin savunma işbirliğinin 2021 Al-Cula Deklarasyonu ile normalleşerek genişlediği belirtildi. Haberin son kısmında ise şu ifadelere yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Suudi Arabistan'ın Türk savaş uçaklarına olan ilgisi sorulduğunda, Kongreye resmi bildirim yapılmadan olası savunma satışları konusunda yorum yapmayacaklarını söyledi.